Subigarage'dan herkese merhaba. 2023 Cupra Formentor aracı bitirdik. Bu aracı ne yaptık? Full ses yalıtım yaptık tavan hariç. Ondan sonra araçtaki Beats audio sistemini Bewith'lerle değiştirdik. Bewith'in Plug and Play 1080 DSP amfisini koyduk. Önler referans. Arka kapılarda Audiofrog'un koaksiyel hoparlörleri var. Bagajda 8 inç slim bir subwoofer'ımız var. İsterseniz bir performansını dinleyelim. Buyurun.
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Kayada binsem götürür, hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Benim de şu cihandan gidişim, hey.
Deyiptin baharda görüşelim.
Bahar geldi geçti, sen gelmez oldun. Deyiptin baharda görüşelim. Bahar geldi geçti, sen gelmez oldun. Yaradan eşkine ne olur dön. Kuşlar kondu göçtü, sen gelmez oldun. Sen gelmez oldun, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun. Yarim, gözleyirem ben, isteyirem ben. Sen gelmez, sen gelmez oldun.
Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.